Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Şunu ses. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber döner efsanesi oynayacağız. Ben bu hesabı daha önceden kastığım için bayağı bir şeylerim var yani. Güne başlaya gelelim.
Başla.
Reklam çıktı.
Hırsızı biliyor musun?
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Hemen şunları şöyle koyalım. Oynamayalı oynamayı unutmuşuz. Koy şunları. Hemen şunları dolduralım.
Kendisi mi koyuyor?
Evet. Niye şaşırdın ki?
Şey ben de kendim koyuyorum. Çünkü herhalde ben alamadım.
Patatesleri koyuyoruz.
Saklıyoruz.
Şimdi öyle koyacağız. Şunları.
Sen ocakta pişiriyor mu?
Evet.
Ocak ya boş ya.
Boş değil. Daha lezzetli oluyor. Ee, kola
Patates versene adama.
yüzde doksan dört ne de? Evet. Paraları topla. Hırsız gelmesin.
Hırsız. Hırs. Hırsıza tokat atman lazım. Şu, hırsız şuradan geliyor.
Hayır, gitmeyin müşteriden. Neyi koymadım? Bir şey koymadım değil mi? Eksik koymadım. Ya Habibi'ye mi versek? Sana verek amca. Neden yüzde doksan dört diyor?
Şu sinirleniyor.
Ha, nar ekşisi koymadığımız için mi? Evet, yüzde o yüzden de. O gitsin.
Ya.
Arap hırsımız var bizim.
Aa bak şu para vermeyi unutuyor. Çok gıcık oluyorum.
Harbi evet, o cidden gıcık. Habibi'ye en iyisini veriyoruz.
Sana yardım ediyorum.
Şimdi şuna dikkat edelim biz.
Oğlum şunu hemen içeceğini versene.
Kime?
Şu, şu, şu istiyor.
üç dakika kaldı arkadaşlar günün bitmesine.
Bitiyor. Ah.
Toplu paraları. Şuna patatesini ver.
Şunu da alsana. Şunu da, şunu da bak.
Şunu.
Sinirleniyorum.
Gel şuraya.
Ver lan.
Hemen şunları koy. Nar ekşisini sık. Meyve suyları yenile aslan. Nar ekşisini sıktık. Şunları doldur.
Aga. Süre var bu arada. üç dakika. üç dakika. Bunu üç dakikada epey sattım lan. Arkadaşlar bu arada ben de buradayım.
Yunus Emre. Her zamanki gibi başka konuğumuz yok.
<laughs> Arkadaşlar. E, biz hani tatil geldi ya arkadaşlar. Belki biz Tuğra'yla birlikte olmayabiliriz yani.
Ayrı videolar çekeceğiz.
Evet. Yani ama birlikte olmadığımız sürece bizi unutmayın.
En iyi iki arkadaş. Bu arada hangi şehirde ya- yaşadığınızı da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bayağı bir sattık bu arada ya.
Hani şurada bırt sesi geldi. Şurada kaşıdı şimdi.
<laughs>
<laughs> Popişini kaşıdı.
Döner efsanesi be. Çok iyi oyunlar.
Şunu alsana lan. Yanıyor yoksa. Hırsız lan. Var.
Al sen şunları, patates.
Lan ona verseydin keşke.
Kadın sinirle ölecek şimdi. Hayır hayır, ona neden verdik ya?
Hangisini?
Hayır, sarı fanta dol. Abi boşa benim malzemelerimi aldın sen daha demin.
Ha, ver şunu da ver.
Oy, yaptık yaptık.
Son anda yaptım.
Son anda yaptık.
Bunu alsam.
Malzemeleri yenilesene. İşten kaytarıyorsun Necmi. Görüyorum seni sürekli.
Bu iyisin. Şunu alsam.
Sümüklü çocuğa <laughs> vermesek mi?
Şuna ver bence. Ya da şuna ver, şu sinirleniyor.
Şuna ver, daha az istiyor.
Ha.
Al.
Onu ver. Lan niye ona? Neyse o da istiyormuş.
Dur şuna, şuna verelim. Şuna şuradaki dürüme verelim. Al bakalım. Sümük çocuğa vermek yasak.
<laughs>
<laughs> Doldur.
Bu turda hiç hırsız gelmedi, şanslıyız. Şu ana kadar nazar değmesin.
Tezgahta dük tezgahta çünkü para yok ki.
Oğlum niye aşçı geliyor? Sensin aşçı. Niye sen yemeği yapmıyorsun? Oğlum aşçı benden yemek istiyor lan, normal mi?
O aşçı değil, Arap yalnız.
Oğlum şuna versene şu ikisini.
Arap Brothers al. Araplar daha fazla para verir arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Ya ya Habibi geldik yine buraya.
Ne istersen istemem şey.
İç likör.
Adam yeni gelmiş. Bence şunu yap. Çünkü sinirlenir.
elli saniye kaldı.
kırk dokuz, kırk sekiz, oha.
Daha var ya.
Neyse pay. Oha sekiz yüz yirmi yedi toplamışsın.
Çüş. sekiz yüz yirmi yedi ne?
Görmüyor musun? Şurada yazıyor.
Oha, bir tık fazla değil mi yalnız? Al şunu, al şunu.
Lan sinirleniyor.
Arap Brothers al. Al sen şu limonunu da git buradan.
Oh, oğlum hırsız gelmedi lan, şanslıyız.
Kes lan şunu. Şunları doldur.
Kendisi mi kesiyor? Bende bunlar yok.
Arkadaşlar kanalımda bir tane video var. Görmeniz lazım. Kafa top videosu. Hangisine vereyim? Şuna vereyim.
Ha. Hayır, yedi saniye kaldı. Şu ben sana yardım ediyorum. Şunlar da var.
Ver hadi.
Ya aga ya.
Abi. Son bir tane kola kol kalmıştı ya.
Evet ya. Neyse.
Arkadaşlar dokuz yüz dokuz yüz dört tane.
Neyse aldım. Dur. Oha.
Neredeyse bin tane sattık lan neredeyse.
Harbi. Oğlum şanslı günüm bu sefer.
Kimin?
Senin.
Sen günde kaç kazanıyorsun ki döner efsanesinde?
Ee, üç yüz dört yüz benimki de iyi değil mi?
İyi de sen sende şeyler yok mu? Ee,
Ne?
nasıl diyeyim ki onu? Böyle aletler yok mu kendisiliğinden döner kesen, nar ekşisi?
Yok. Yok.
Arkadaş Arkadaşlar dükkana gideceğiz şimdi.
Ortalardayım ben. Bence hiç işte bence hiçbir eşya alma, eşya aldıkça sana zorluk geliyor.
Hayır oğlum, öyle de tadı çıkmaz ki. Daha fazla para kazandırıyor eşyalar bize. Evet arkadaşlar, geldiniz. dokuz yüz dört liramız var da yani alacak bir şey yok da şu ne?
Lan.
Gözünüzü dört açın. Hırsızı gör. Hayalim oyunun büyük bir başarıya ulaşması.
Bu ne lan?
Tabii. Kaç parça basbusa istersiniz?
altı dolar mı? Çok ucuz bu.
Alsana. <laughs>
Beleş beleş bu orayı severiz.
Bu dilenci sizden alış çalışanınızı eğitime gönderin. Serinletici portakal küçük bir cihaz.
Eğitime gönderdi mi lan çalışanını?
Fransız patatesini elle doldurmanıza gerek yok. Kartona
Uuu.
Ne?
basın ve dol.
Çok iyiymiş.
Ne?
Şey, Fransız patatesini götürmenize gerek yok. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyoruz. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.